Allah yok diyen insanlar var haşa. Ne yapalım şimdi, ondan dolayı canımız sıkılıp orada mı bekleyeceğiz? Tamam aslanım, yoksa alt tarafta görürsün var mı yok mu, ben ne yapayım şimdi yani. Bu kadar peygamber gelmiş, yüz yirmi dört bin peygamber. Bunlar yalan söyledi, sen doğru söylüyorsun. Görmüyorum diye inanmıyorum diyor. Ya aklını da gösteremiyorsun. Doktor beynini ameliyat ediyor, aklını gösteremiyor. Kalbini çıkarıyor adam. Aha bunu çıkarıyor içeriden, kaburgayı kesiyorlar ha burayı. Kalbini çıkarıyor, makineye bağlıyor, tokur tokur atıyor böyle. Görüyorsun gözünle. O kalbin içinde iman var mı yok mu doktor gösteremiyor. Kıl kadar damarın tıkalı olduğunu gösteriyor, içinde iman var mı yok mu gösteremiyor. E hani her şeyi gösteremiyor insan işte. Bir damla kanda elli tane hastalığı biliyor doktor, bu yalancı mı doğru mu bilemiyor. İnanmazsan inanma. Ben diyorum ki Hazreti Muhammed etiyle, kanıyla, aha bu bedeniyle gitti. Bu Allah'a zor değil. Siz Allah'ı kendiniz kadar zannettiğiniz için aldanıyorsunuz diyorum onlara. Allah öyle değil. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de öyle mucizeler anlatıyor ki akılla makılla anlaşılacak bir şey değil. Hazreti İsa geldi diyor, binlerce yıl önce ölmüş, ölüp gitmiş, mezarı kaybolmuş bir mezara geliyor. İsa kum feenzir diyor. Kum biiznillah diyor. Hazreti İsa ölüye diyor ki kalk Allah'ın izniyle diyor. iki bin yıl önce ölmüş ölü mezardan kalkıyor. Buyur ey İsa diyor. Bunu Allah'ın kitabı Kur'an diyor. Akılla inanılır mı buna? İnanılmaz. Aklına çok güvenirsen buna inanılmaz. Mezardaki ölü kalkar mı? Deli misin dersin. Ama imanın varsa inanırsın. İmanla inanılır. Ben Rabbimle pazarlığa girmem. Hazreti Kur'an ve Hazreti Muhammed söylediyse bitmiştir kardeşim. Sizin felsefeniz sizin olsun. Ne yapıyor adam? Çocuğunu ameliyat ediyor, beyin doktoru. Bilgim bu kadardı diyor. Kurtaramıyor çocuğunu. Kurtaramıyor. Ne? İlmi o kadar adamın. Ne yapsın? İnsan gücün bir yere kadar kurtaramazsın sen. Ama Allah yirminci kattan düşen çocuğu kurtarır mı? Allah isterse kurtarıyor ya. Allah bunu yapar mı? Yapar. Allah senin profesöründen de üstün, Allah senin Amerikan'dan da üstün, Allah senin dünyandan da üstün. Her tedbiri alıyorsun, bir fırtına geliyor, yüz milyar zarardayız diyor. <laughs> Bir fırtınayla ya.
Yer çatladı diyor, fay kırıldı diyor. Kim kırdı? Balyozuna mı kırdılar? Dalga mı geçiyor benimle? Koca koca profesörler diyor ki fay kırıldı diyor. Tamam, fay kırıldı. Kim kırdı yavrum? Değil mi? Bir şeye vurmazsan kırılmıyor. E, yüklenme var diyor, basınç var diyor, şöyle oluyor. Doğru. İzah ediyorlar bir şekilde. İyi de kim kırıyor? Kim? Kim kırıyor? Bizim kapının önündeki iki tane odunu baltayı eline alıp vurmayınca kırılmıyor kardeşim. Dalga mı geçiyorum ben?